Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere onuncu sınıf yazılıya hazırlık soru çözümleri yapacağım. Hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda A T P'nin yapısı verilmiş. Bu yapıdaki bağların isimleri soruluyor sevgili gençler. Birinci bağımız fosfatlar arasındaki yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Bunlara fosfat bağları diyoruz. İkinci bağlarımız ribozla birinci fosfatı bağlayan ester bağıdır. Üçüncü bağımız ise adeninle ribozu bağlayan buradaki glikozit bağımızdır sevgili gençler. Fosforilasyon nedir? Kısaca A T P sentezine fosforilasyon denir. Adenozin difosfata inorganik fosfat ve enerji aktararak A T P artı su açığa çıkıyor. Bu olaya fosforilasyon diyoruz ya da A T P sentezi olarak da ifade edebiliriz. İkinci sorumuzda fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız evreleri ile ilgili giren çıkan molekülleri bize soruyor. A ile gösterilen bölüm ışığa bağlı evredir arkadaşlar. Işığa bağlı ya da ışığa bağımlı evredir. B ile gösterilen ise ışıktan bağımsız evredir. Işığa bağlı evrede arkadaşlar ışıkla beraber dışarıdan giriş yapan molekülümüz bir nolu molekülümüz sudur. İki nolu molekülümüz ise oksijen gazıdır arkadaşlar. Suyun foto, fotolizi ile açığa çıkan, hemen suyun fotolizini görelim. Işık enerjisi ile iki tane elektron, iki tane hidrojen ve oksijen açığa çıkıyor. Elektronlar klorofile aktarılır. Hidrojenler N A D P'ye aktarılıp N A D P H şeklinde indirgenir. Oksijen ise atmosfere veriliyor sevgili gençler. Hemen devam edelim. Burada e, ışıktan bağımsız evre B yani Kelvin döngüsü de diyoruz. Dışarıdan karbondioksit katılıyor. Üçüncü karbondioksit, biri su demiştik, ikiye oksijen demiştik. Karbondioksit fotosentezdeki glikozda karbon ve oksijen kaynağıdır. Dörtte ise besinler açığa çıkıyor. Besinler olarak Kelvin döngüsünde üretilen pegallerden amino asit sentezlenebiliyor. Pegallerden glikoz, fruktoz, galaktozlar sentezlenebiliyor. Yağ asiti, gliserol gibi monomerler sentezlenebiliyor. Organik baz vitaminler sentezlenebiliyor. beş ve altıncı moleküller ışığa bağlı evreden ışıktan bağımsız evreye aktarılan bir tanesi A T P, diğeri de N A D P H molekülleridir sevgili gençler. Hemen üçüncü sorumuzu inceleyelim. Fotosentezle ilgili bir deney düzeneği hazırlanmış. Deney düzeneğinde mor ışık kullanılıyor. Mor ışık kaynağı ve e, bir beher glass içerisinde alg yerleştiriyoruz. Algler e, biliyorsunuz fotosentez yapan canlılarımızdır burada. Fotosentez sonucu oluşacak olan gaz kabarcıkları da oksijen gazıdır. Bizden gaz kabarcıklarının ismini ve kaynağını soruyor bize.
Arkadaşlar biraz önce de değindiğimiz gibi suyun fotolizi neydi? Işıkla beraber suyun ener, e, fotoliz iyonların ayrışmasıdır. Suyun iyonların ayrışmasıdır. İki tane elektron oluşuyordu. İki tane hidrojen ve oksijen. İşte bu oksijen gazıdır. Burada onu söyleyebiliriz. Oksijen gazının kaynağı sudaki oksijenlerdir. Son sorumuzda ise arkadaşlar e, burada yeşil algler kullanılarak deney düzeneği hazırlanmış. Deney düzeneklerinde arkadaşlar mor, kırmızı ve yeşil ışık kullanılmış. Fotosentez hızlarını çoktan aza doğru sıralayıp nedenini soruyor bize. Gençler, fotosentezde ışık soğurucu esas pigment klorofildir ve klorofil en iyi hangi ışıkları soğurabiliyor? Mor, mavi ve kırmızı ışığı soğurur. Kırmızı ışığı soğurur. Fotosentezde soğurulan ışık enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Ne kadar çok ışık soğurulursa o kadar fazla enerji açığa çıkıyor ve o kadar fazla besin sentezi gerçekleşiyor. O zaman burada mor en çok soğuruluyor. Sonra kırmızı, sonra ise yeşil soğurulmuş oluyor arkadaşlar. Yeşil en az soğurulandır. Yeşil ışık en az soğurulması demek çoğunu yansıtıyor demektir. Zaten klorofilin yeşil görünmesi, bitkinin veya fotosentetik canlının yeşil görünmesinin nedeni klorofilin yeşil ışığın çoğunu yansıtmasıdır. Fotosentez o zaman soğurulan ışıkla doğru orantılıdır. üçte en hızlı, sonra bir, sonra iki şeklinde sıralamamız olur. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Shopier uygulamasından yazılı sorularımın ve cevaplarını P D F olarak satın alabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.